Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Fatıma annemizi ne kadar severdi. Biricik kızı, ciğerparesi Hazreti Ali radıyallahu anh ile evlendiriyor. Tam 6 ay kapılarına gidip sabah namazına uyandırıyor. Sabah namazına çocuklarımızı uyandırma konusunda merhametimiz, sevgimiz ağır basıyorsa acaba onlara iyilik mi etmiş oluyoruz yoksa tehlikeye terk etmiş mi oluyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, hiç kimse bizler için Allah'tan daha merhametli olamaz. Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'nin bizi ne kadar koruduğunu, ne kadar bize acıdığını Rabbimizin kitabına baktığımız görürüz. Özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konudaki uyarılarına dikkat etmemiz lazım. Buradan hareketle sözü şuna getirmek istiyorum. Kimi zaman sanki biz kendi neslimize, çocuklarımıza, ailemize, onlara düşkünlük adına, sevgi adına ihlal ettiğimiz Allah'ın sınırları var. Özellikle terk ettiğimiz Allah'ın emirleri var. Namaz konusuna, hele hele sabah namazı konusuna gelecek olursak, sabah namazına çocuklarımızı uyandırma konusunda merhametimiz, sevgimiz ağır basıyorsa, acaba onlara iyilik mi etmiş oluyoruz yoksa tehlikeye terk etmiş mi oluyoruz? Bu konuda Taha suresi 132. ayette Rabbimizin net beyanı var. Ve'mur ehleke bis-salah. Ailene namazı emret. Rahman olan, Rahim olan Allah bize acıdığı için bu emirle bizi silkeliyor. Anne babaları özellikle birinci derecede çocuklarını namaza teşvik etme konusunda araya girebilecek bir takım duygusal tutumlardan ya da merhametin, sevginin yanlış mecralarda kullanımdan dolayı böyle bir görevi ihmal edebilir miyiz? Düşünüyorum. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Fatıma annemizi ne kadar severdi. Biricik kızı, ciğerparesi Hazreti Ali radıyallahu anh ile evlendiriyor. Tam 6 ay kapılarına gidip sabah namazına uyandırıyor. Neden buna ihtiyaç? Çünkü onu çok seviyordu. Bir sabah da olsa secdenin ertelenmesine ya da secdeyi sabah namazının kaçırmalarına gönlü razı olmuyordu. Efendimizin hassasiyeti, bu konudaki merhamet timsali olan, zirvesi olan Hazreti Peygamber'in tutumu.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın o halim olan yüreğiyle ne diyor? Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbim beni dosdoğru namaz kılanlardan eyle. Neslimi de dosdoğru namaz kılanlardan eyle. Neslim secdesiz kalmasın, namazsız kalmasın. Yüreği titriyor. Kıyamete kadar milleti İbrahim'le ilgili bu duayı kapsam alanı böyle de genişletebiliriz. Şimdi gelelim. Çok sevdiğimiz çocuklarımızı bir an için düşünelim. Yıllarca üniversite sınavına hazırlanmış yavrumuzu düşünelim. Son akşam, son gecesi. Yarın üniversite sınavına girecek. Stres var, yorgunluk var. En son gece 12'ye kadar yine sınav, ders, test çalışmış ve uyurken size şunu söylüyor. Anneciğim, babacığım ne olur? Sınav saatini biliyorsunuz. Sabah beni uyandırmayı size bırakıyorum. O gece gözünüze uyku girer mi? Ya da uyandınız, çocuğunuzu üniversite sınavına göndereceksiniz. Derin bir uykuda. Yılın verdiği, yılların verdiği yorgunluk sanki o stresle öyle bir tatlı uykuya dalmış ki ben çocuğumu kıyıp da bu saatte bu sınava nasıl kaldırayım der misiniz? Yavrucuğuma kimse dokunmasın, ilişmesin. Önce şu uykulu, tatlı uykusu bölünmesin der misiniz? Onu uyandırmak için hangi yollara başvurursunuz? En derin uykuda olsa bile mutlaka bir şekilde onun sınava yetişmesi lazım. Hayat memat meselesidir. İstikbal ikbal meselesidir dersiniz. Gelecek meselesidir dersiniz. Ne yapıp edip onu uykuya mutlaka kaldırırsınız. Şimdi sormak lazım. Sabah namazı üniversite sınavından daha mı az önemli? Niçin sınava gönderme noktasında merhametiniz tutmuyor? Sevgiyi erteliyorsunuz orada. Bu çocuğun geleceği, bugün gireceği 2-3 saatlik sınavdadır diyerek hayatı böyle okuyorsunuz. Rabbimizin kesin emri olan hele hele sabah namazı gibi bir şeye uyku saatinde şimdilik gençtir, çocuktur, delikanlıdır, namaza kaldırma konusunda merhametimiz devreye girip de bizi yanlışa sürüklüyorsa ve zamanla bu yaşam biçimine dönüşüyorsa, namazın o bereketli ikliminden mahrum kalıyorsa, bunu hangi merhametle izah edebiliriz? Hangi sevgi kavramıyla nereye oturtabiliriz? Gerçekten acıyorsak, gerçekten seviyorsak, gerçekten şefkatimiz, merhametimiz varsa onları ateşten korumamız gerekmiyor mu? Gözümüzün önünde ateşe doğru sürüklenip giden bir nesil var, bir kuşak var. Geliniz merhametin hakkını verelim. Nasıl? Allah ve Resulüne bakalım. Kur'an ve sünnetten hareketle kime, nerede, nasıl bir merhamet göstermemiz gerekiyor? Nasıl bir sevgiyle hareket etmemiz gerekiyor? Sevdiğimiz dostlara çağrımızı namaz merkezli nasıl vurgulamamız gerekiyor? Sanıyorum ne demek istediğim anlaşılmıştır. Sizi seviyoruz. Sevdiklerimizi her türlü tehlikeden, ebedi cezalandırmadan, ateşten korumak için elimizi tez tutmamız lazım.
Korkarım bunu yapmadığımız zaman yarın mahşer günü bizden davacı olacaklar. Rabbim bizlere secdeli nesiller nasip eylesin. Kıbleli dostlar nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz.